Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer her halimize şükürler olsun diyelim. Bakalım önümüzdeki on beş günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Şöyle bir niyetlerimizi tutalım. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet yaylar. Böyle isminde Ceyhun'un C'si olan bir kişiden e, size bir sürpriz olabilir. Ara C'si gibi görünüyor. Sağlık ile alakalı. Böyle bakım, onarım, bu tarz konulara yönelecek gibisiniz. Kendinizi ya da hanenizden birini çok mu ihmal ettiniz? Birazcık bu zaman zarfı içerisinde dinlenme, değişim, dönüşüm sizlerle beraber olacak gibi görünmekte. Yani böyle aranızdan biriniz, bakın sanki karşı tarafta yay burcu olabilir. İsminde U harfi olan, siz de yaysınız, o da yay gibi. Ee, böyle birine karşı, bakın isminde U harfi olan bir kişiye karşı çok fazla dikkat etmenize fayda var. Bu kişi kimin yanındaysa onun kayığına biniyor gibi. Yani bir bakıyorsunuz birisiyle yağ, bal, kaymak, kesinlikle inanmayın. Arkanızı döndüğünüz an yanında birileri birine destursuz mu konuşuyor ya da iftira boyutunda konuşmaları mı var? Yani e, güya arkadaş, güya dost ya, susturacağı yerde onlarla birlikte sanki e, bir milyon daha katıp konuşuyor gibi. Bu kişinin huyu böyle ama. Sanki ya eşi ya da sevgilisi olabilir. Ee, o erkek ile alakalı da e, sanki böyle bu kendi ailesiyle ilgili de bir takım konuşmalar içerisinde gibi. Bakın laflı ortamları görüyor musunuz? Bunlar sizlere doğru sıçramasın. Buna karşı dikkatli olmanızda fayda var. İlla şüpheyle yaklaşmayın ama aklınızın bir köşesinde de bulunsun yaylar. Ee, böyle özellikle de isminde Y harfi olan birine de bir iftira atmış olabilir. Ee, böyle bir bayan sureti görünüyor. Bakın burada isminde Y harfi olan bir bayana da bir iftira atmış olabilir. Ee, sanki ortalık birazcık karışıyor gibi. Yani onların kulağına da ne bileyim her kim hakkında konuştuysa bir laflar giderse iyicene bir karmaşa, bir kargaşa olacak gibi görünüyor. Ciddi anlamda sorunlar, işin içinden çıkamadığı problemler o kişinin başına gelebilir. Hatta birileriyle belki yargıyla alakalı da sorun yaşayabilir bu kişi. Bu kişiye uymayın. Bu kişi sizin yanınızda belki işte şöyle böyle, belki başkasının yapmadığı bir konuyla alakalı yapmış gibi de anlatabilir. Siz de yaysınız, o da yay. Boş verin arkadaşlar, kulaklarınızı tıkayın. Yarın bir gün bir sorun yaşarsa tek başına cebelleşip dursun. U harfi var isminde bakın. Kesinlikle yay burcu ama. Ee, sanki yay burcu sembolü çıkmış olarak görülmekte.
Evet, böyle yüreğinizi akıttığınız gözyaşlarınız var. Son zamanlarda göremediğiniz, görmek istediğiniz, sevdiklerinizle aranızı açan bir böyle bir yılan görünüyor. Ya ben böyle deyince de kızıyorlar ama ne diyeyim arkadaşlar, fal bu. Tabii ki dedikodu çıkacak, yılanlar <laughs> çıkacak, çıyanlar çıkacak. Ya neyse o çıkacak. O yüzden e, özel fal pek bakmak istemiyorum yani. İyi şeyler çıkınca güzel, kötü şey, olumsuz şeyler çıkınca yani öyle bir dünya yok. Siz dikkatli olun. Etrafınızdaki sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açan bir yılan var. Resmen böyle değişik, kıvrım kıvrım kıvrılmış gibi geçmişten günümüze çok fazla sorunlar, problemler yaşamanıza bu kişi sebep olmuş olarak görülmekte. Ee, böyle aşamadığınız, halledemediğiniz, partneriniz ile sürekli mücadele içerisinde olduğunuz bir durumu ortadan kaldıracak olarak görünüyorsunuz. Bir erkek çocuğu ile alakalı bir problem yaşayabilirsiniz. Bu çok fazla büyük değil. Mesela atıyorum yani on üç yaşlarında belki yok bile, ufak görünüyor. altı yedi yaş yukarısı, böyle on iki on üç yaş aşağısı olabilir. Bunun ile alakalı bir takım sorunlarınız, soru işaretleriniz ya da geleceği ile alakalı endişe ettiğiniz durumlar var gibi geleceğini garanti almaya çalışıyorsunuz. Ama bu çocuğun diğer çocuklardan bir tık bir farkı mı var? Bilemiyorum. Böyle adında C ya da Ç harfi olan bir kişiden güzel bir haberiniz var. Ee, sanki uzunca bir süredir sizi ziyaret etmeyen birisi sizi ziyarete gelecek gibi görünüyor. Bayağıdır geçmişte kalan biri gibi görünüyor yaylar. Ee, böyle sizi çok özleyen, öyle böyle değil. Bir kişi tarafından ziyaret edilebilirsiniz bu on beş günlük zaman diliminde. Sürpriz ziyaretçiniz var. Gözünüz aydın diyelim. Belki de unuttunuz ya da e, artık ne bileyim o aramaz, sormaz dediğiniz. İlla bu aşk hayatınız ile alakalı demiyorum. Her şeyi aşka bağlamayalım. Böyle bir dost, bir arkadaş, sizi seven birisi de olabilir. Ya bu kişiyle bir şekilde yollarınız ayrılmış gibi görünüyor. Böyle sizden herhangi bir menfaat, <clears throat> hani menfaatlenmek için değil. Hani aa bayram değil, seyran değil, bu beni niye aradı ya da niye bana ulaştı, niye geldi, işte bir menfaati mi var olarak düşünmeyin. Kesinlikle herhangi bir menfaati yok gibi görünüyor. Sadece böyle özlemler havalarda uçuşuyor gibi bir özlem gidermek de olabilir. Sanki böyle sımsıkı sarılacak gibi görünüyor.
Evet, böyle kapalı kapılar ardından sizi dinleyen kim? Sanki önemli bir konu konuşuyorsunuz ya da önemli kararlar alıyorsunuz. Bunu dinleyen bir çift kulak görünüyor. Kulak kapıya yapışmış resmen. Sanki sizin artık sırlarınızı birilerine mi söyleyecek ya da sizin sırlarınızı birilerine söyleyip daha sonra bu sırlar ortaya çıkarsa daha çıkmadan ay falan kes söyledi dersin duyulursa diyor gibi bu kişi her kimse. Yani oraya buraya bir şeyleri anlatıyor. Daha sonra eğer bu duyulursa da falan kes söyledi dersin zaten inanırlar gibi gibi kurnaz mı kurnaz bir tilki görünüyor burada. Tam bir tilki suratlı ama. Bu <clears throat> yani yaptığınız iş ile alakalı da olabilir. Rakiplerinize yaptığınız iş ile alakalı planlarınızı ve projelerinizi anlatan birisi etrafınızda olabilir. Bu kişiye karşı son derece dikkatli olmanız gerekiyor diyor. Yani bakın, gerek iş yeriniz, gerek haneniz, gerek bulunduğunuz ortam ile alakalı çok da güzel gelişmeler var diyemeyeceğim. Çok fazla karmaşalar var, kargaşalar var. Rakipler tarafından alt olmak, alt edilmek isteniyor olabilirsiniz. Özellikle bilmem kaç kişi gruplaşma olmuş, hep beraber gülüp eğlendiğiniz, hep beraber kahkahaların havada uçuştuğu, özellikle de birisi hakkında böyle atıp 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 tuttuğunuz durumlar ile alakalı ihale üzerinize de kalabilir. Ya da büyük bir sıkıntı meydana gelebilir. Yani nasıl bir dünyada yaşıyor ya da bir kişiden bir çift laf duyabilirsiniz. Bu hani insan derler ya, insan olanın yüreğine oturur diye. Hepiniz değil, biriniz için geçerli. Yani çok fazla iyilikleri dokunmuş, asla kötülüğü dokunmamış bir kişinin fena atıp tutulmuş arkasından olarak görülmekte. Yani senin insanlığın bu muydu dese bu bile yeter. kırk yaş altı görünüyorsunuz ama yaylar. kırk yaş altı yay burçları dikkatli olmasında fayda var. Eğer böyle bir şey olmadıysa bu iki hafta içerisinde mi birinin arkasından verip veriştirilecek ya da konuşulacak? Karşı taraftan hani derler ya, senin insanlığın bu muydu? Ya da bilemiyorum. Daha değişik bir kelime, en basiti bu. Ya bir laf duyacaksınız. Yani yüreğini yüreğinize oturacak olarak görülmekte. Herkes için geçerli değil. kırk yaş altı, kısa boylu ya da bir tık ya orta boy bile yok görünüyor buradaki kişi. Bir takım e, kişilerle hani başka sohbet mi yok, muhabbet mi yok, ne alaka? Demek ki bir kişi konuşuluyorsa başarılı. Bu yüzden konuşuluyor. Esmer tenli, uzun boylu ya da böyle en azından bir yetmiş beş üzeri gibi görünüyorsunuz. Yay burcu beyefendileri.
Yeni bir şube, yeni bir iş yeri, bu iş yerinin başına da birini geçirmek istiyor gibisiniz. Yakın bir arkadaşınızla bir takışma yaşayabilirsiniz. Anlaşamadığınız konular bu iki hafta içerisinde birazcık daha e, böyle gerilimler, ses yükselmeleri olabilir. Çok karmaşa, o kadar da felaket tellallığı yapmaya gerek yok. Beğenenler izlesin, beğenmeyenler izlemesin arkadaşlar. <laughs> Sevene can feda, sevmeyene elveda. Yani her kim beni izliyorsa iyi ki varsınız, cansınız, canansınız. Bakalım on beş günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor. Şöyle kısacık, o kupa ası, değnek dörtlüsü. Kesinlikle ve kesinlikle bakın büyük bir aşk ya da böyle gözü sizde olan bir kişi görünüyor arkadaşlar. Bakın bu da kendisi attı. Dinarların beşlisi, parasal anlamda sıkıntılarınız olacak. Birazcık dikkatli olun arkadaşlar. Harcamalarınıza dikkat edin. Bir tane daha çekelim dur. Herkese beş kart, size neden değil. Benim gözüm sende diyen birisi var. Bakın burada resmen benim gözüm sende diyor. Aşk hayatınız ile alakalı büyük bir e, gelişme söz konusu olacak. Kalbiniz boş ise bu iki hafta içerisinde evlilik yolunda ilerleyeceğiniz bir kişiyle tanışmanız an meselesi olacak. Bakın değnek dörtlüsü demek evlilik hayatınız ile alakalı e, ne kadar olumlamalar var ise hepsini yaşayacaksınız. Ne kadar sorunlarınız var ise de çözüme kavuşturacaksınız. Aynı zamanda haneniz ile alakalı problemlerinizi de ortadan kaldıracağınız görülmekte. Yani bir takım sorunlar, problemler tabii ki olabilir. Böyle oturup konuşacak olarak görünüyorsunuz. Karınız, kocanız, kocanız, karınız, yani her iki taraf için de geçerli. Anlaşmazlıklar, e, ufak tefek sıkıntılar ortadan kalkacak. Büyük mutluluk sizlerle beraber olacak diyebilirim. Böyle bu iki hafta içerisinde parasal anlamda size sıkıntı vermeye çalışan birileri olabilir. Özellikle iş yeriniz ile alakalı fincanınızda da demiştim ya, bir çift kulak var. Belki rakiplerinize siz ile ilgili bilgi sızdıracak. Belki bir takım projeleri kaçırmanıza sebep olacak ya da parasal anlamda sizi zarara sokmaya çalışacak olan kişilere karşı dikkatli olun diyor. Bu kişi her kim ise ya da yanınızda bir çalışan vardır. Sizin yüzünüze gülüyordur. Ee, ama ne bileyim birileriyle bir e, sıkıntı yaşamanıza da sebep olabilir. Aslında size karşı iyi niyet beslemeyen, sözde iyiymiş gibi davranan kişiye karşı da son derece uyanık olun diyor kartımız. Yani size parasal anlamda büyük bir sıkıntı bu kişi verebilir mi? Verebilir. Yani böyle uyanık olacaksınız. Hatta enseleyebilirsiniz. Artık kapıyı dinlerken mi enseleyeceksiniz? Kulak kapıdayken mi enseleyeceksiniz? Ya da işte bir takım planları, projeleri, olayları, konuları bir yere aktarırken mi duyacaksınız? Bu kişiyi birazcık pişman edebilirsiniz.
Parasal anlamda evet dikkatli olmanız son derece hayrınıza olacaktır. Bir takım olaylardan, konulardan kendinizi mümkün mertebe koruyacak, koruma altına alacak olarak görünüyorsunuz. Böyle nasıl diyeyim, bilgin ve bilge bir kişiliğiniz sayesinde etraf tarafından, toplum tarafından da böyle bir itibar görünüyor. Hatta bekar olanlar ya da imkansızlıklar olanlar, size açılmak isteyen etrafınızda biri olabilir. Ama bu kişi resmen sizi kendinden öyle bir üstün görüyor ki bu yüzden ya askıya alacak bu durumu ya da yakın bir zaman diliminde bir şekilde bilemiyorum açılabilir. Ama korkuları var, kaygıları var. Sizin o kişiden üstün olduğunuz için size yaklaşamayan ya da size yaklaşmaktan çekinen biri olabilir yaylar. Aslında sizden hoşlanan, sizi seven, size aşık ama hani sizi kendinden çok çok yükseklerde, kendinden çok çok üstün gören birisi burada var gibi görünüyor. Bu yüzden ne bileyim size yaklaşmaktan çekiniyor olabilir, korkuyor olabilir ya da terslenmekten. Bilemiyorum ya, endişe içerisinde olan birisi var. Sevgisi var mı? Var. Hoşlantı var mı? Var. Zaten siz bu kişiyi büyülemişsiniz ama maalesef işte endişeleri var gibi görünüyor. Ee, bakın ama bekar olanlar evlilik teklifiniz kesinlikle ve kesinlikle gelecek. Rumi'nin mesajlarına baktığımızda dinarların beşlisi yoksulluk, ihtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. <laughs> Yani böyle. <laughs> Öyle ama para olmayınca da olmuyor. Yani burada e, klasik tarot kartlarımızdan da faydalanarak bir takım e, kişiler tarafından yoksun bırakılmak isteniyor olabilirsiniz. Çaldığınız kapılar birazcık size arka dönüklüğü yapabilir. Hiç ummadığınız kişilerden arka dönüklüğü görebilirsiniz. Birazcık bu aralar bir soğukluk, soğuk rüzgarlar esecek gibi düzelecek. Ama kılıçların sekizlisi ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz diyor. Bir takım konularda kendinizi çaresiz hissedeceksiniz ama çok fazla uzun sürmeyecek. E, bu sıkıntılardan da kurtulacaksınız. El kolu bağlı kaldığınız durumlar var diyor. Denge, arındırıcı kadeh Allah'a mest olanlar içindir. Dengesizlikler ortadan kalkacak. Hüküm, sevgiyle ölüler yaşatılır diyor. İnşallah böyle bir takım konularda ilahi adalet yerini bulacak diyebiliriz. Bir takım muhasebeleşmeler, muhakemeleşmeler söz konusu olabilir. Haklı haksız birbirine girmiş durumda ama yani her şey düzelecek diyelim. Değneklerin ası. Ben polo sopasıyım ve sen topsun diyor. Yani burada <laughs> anlatmak istediği yani şairin bize değneklerin ası çok güzeldir arkadaşlar. Fevkaladenin fevkinde fırsatların sizlerle beraber olacağı anlamındadır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.